Tıp dünyası virüse karşı çalışmalarını hızlandırdı. Bu kez Avustralyalı bilim insanları bir ilacın adını açıkladı. İlacın koronavirüsü 48 saat içinde tamamen yok ettiğini belirtti.
Çin'in düşürdüğü ateş dünyaya sıçradı. Tıp dünyası virüse karşı çalışmalarını hızlandırdı. Bilim insanları bu kez ilacın adını verdi. Koronavirüsü 48 saat içinde tamamen yok ettiği söylendi. Avustralya Monash Üniversitesi görevlileri laboratuvar ortamına girdi ve yapılan testlere göre bir doz ivermectin ilacının koronavirüsün hücreler içerisinde büyümesini engellediğini duyurdu. Bir doz ivermectin, 24 saat içerisinde COVID-19'a ait RNA virüslerini büyük ölçüde azaltıyor ve 48 saatte de tamamen yok ediyor denildi. Koronavirüse karşı %100 etkili ilacın bulunmadığını belirten Enstitü Başkanı Dr. Kylie Wagstaff, ivermectin etkili ama aşı bulmak şart dedi. Öte yandan ivermectin birçok parazit istilasının tedavisinde olduğu gibi virüs kaynaklı AIDS, grip, dengue ateşi hastalıklarında da kullanılıyor.